Abi Adana, Yüreğir, Sağlık Ocağı karşısı, parkın hemen karşısındayız abi. Birinci şubemiz abi. Mehmet abi. Mehmet abi kolay gelsin Mehmet abi.
Hoş geldin.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi bizler de izlere üç tencereyi bir aç da bir göre gel abi.
Gel.
Hazineleri. Allah Allah. Lokum lokum ya.
Tamam.
Seçerek gelmiş. Seçerek gelmiş. Maşallah maşallah. Mehmet abi herkesi nereye bekliyoruz abi?
Herkesi Kaleme bekliyor.
Adana. <laughs> Adana.
Adana,
Yüreğir, Sağlık Ocağı karşısı.
Atakent Sağlık Ocağı karşısı Şırdancı Muzo 1.
Bir. Diğerini de görelim abi.
İkincisi Adana Yüreğir Yavuzlar Kavşağı Şırdancı Muzo.
Herkesi ama abi yayla gibi maşallah bak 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 abi bak.
Bu tarafa bekliyor. Tabii. Gel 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 gel. Gel,
Yayla abi yayla. Allah Allah. Bumbarımız burada. Kırkatları bir görelim abi. Karınları bir görelim abi.
Sen nasıl istersen o şekil.
Allah Allah.
Nasıl istersen o şekil olur. Abi böyle bir şey yok. Lezzetin tek adresi. Buyur.
Nasıl götürürsün ağzına öyle gider boğazına değil mi Mehmet abi?
Varsa yoksa biziz yani.
Şırdancı Muzo.
Başka da fark yok.
Afiyet baş şeker olsun. Ayağına sağlık abi.
Eyvallah, ayağınıza sağlık.
Görüşürüz Mehmet abi. Allah'a emanet ol abi.
Sağ ol sen de.